Anne. Mama. Mama. Anne. Anne.
Hepinize yeni haftadan selamlar arkadaşlar.
Mama, anne.
Annem, nasılsınız, iyi misiniz? Biz çok şükür iyiyiz. Kalktık. Biz saat 7'de kalktık Berat'la. Gördüğünüz bir koca bardak su içtim. Sonra kahve içtim. Çünkü artık bugün diyete başlıyorum. Yeter artık. Gamze'ye de yürümeli olacağı için iyi olur. Yürürüm. Hem zayıflarız. Bu hafta güncel kilomu tartmayacağım. Bu hafta bir şöyle bir ödemimi atayım. Bir hafta bir yapayım. Ondan sonra size güncel kilomu da tartacağım. Artık şey altında alırsam, yani sizlerle de paylaşırsam hem sorumluluk yükü biner üstüme. O yüzden öyle yapmayı düşünüyorum. Çünkü yeter artık. Ye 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 nereye kadar? Dün video çekmedim size. Dün bisikletle uğraştım. Bol dinlenmeli bir gün oldu demek isterdim ama maalesef öyle olmadı. Bisikletle uğraştık. Bir iki bisikletçiye şu çocuk için oturma aparatını sorduk ama yokmuş. Başka yerlere soracak eşim, iş yerinde yapmaya çalışacak bir şeyler.
Abla,
Ama tekerini falan yaptırdık. Oblo oblosu oblosu. Kuzenim var benim burada. Kaşınan'da oturuyor. Ona gittik. Sağ olsun bize koca bir kasa domates verdi. Allah razı olsun. Allah'ım geçmişlerin canına değdirsin. Sağ olsun. Onu kıydım. Çıkarabilirsem salça çıkaracağım. Size de göstereceğim. Kıydım, tuzladım. Poşete kattım. Balkona yatırdım böyle yere. O 1-2 gün sulanacak, eriyecek. Sonra size göstereceğim inşallah aşamalarını. Beraber salça çıkarırız. Öyle bugün de başladı işte. Şimdi kahvemi içiyorum. Gamze hala uyuyor. Maalesef bugün Gamze'yi yine okula götürmeyeceğim. Çünkü Gamze'nin öğretmeni yine rahatsızlanmış. Yani rahatsızlığı geçmemiş. Bakalım inşallah yarın götürürüm. Yarın malzemelerini verip parasını da yatırmam lazım. Eğer yarın çağırırlarsa. Öyle bakalım bugün nasıl olacak. Akşam da misafirim var. Bilmiyorum kurabiye mi yapsam, kek mi yapsam. Yani gidip geliyorum bakalım. Bir de benim bugün yatak odasının şeklini de değiştirmek istiyorum. Temizlik de yapmak istiyorum. Yine iş çok güzel. Ben hafta sonu iş yapmıyorum. Çocuklarla, eşimle vakit geçiriyoruz, geziyoruz, bir şeyler yapıyoruz. O yüzden iş yapmıyorum. Hafta içi yapıyoruz biz işimizi.
Öyle bakalım kalktık. Gidik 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 gidik. Öyle bakalım şu kahvemi içeyim. Bir yerlerde görüşürüz. Demiştim. Domates böyle kıydım işte. Dün burayı yıkamıştım. Biraz suyu akmış domatesin. Dur annem çıkma. Böyle bu dursun 3-4 gün. Ondan sonra bunu çıkaracağız. Hayatımda ilk defa yapıyorum salça. Bir fikri olan varsa yoruma da yazsın. Yani salça çıkarıp deneyim olan varsa. Yanlayak nereye gidiyor bak. Öyle bu dursun burada da ben şimdi kahvaltıyı bir hazırlayayım. Size de burayı göstermeyi unuttum. Buraya park yapıyorlar. Güzel olacak. Tam benim kapının önü. Buraya işte park yapıyorlar. Kum döktüler de ölçüm yapıyorlar şimdi. Dün kuzenim sağ olsun bana pırasa da yolu verdi bahçesinden. Baya güzel pırasalar var maşallah. Sağ olsun, teşekkür ederim. Kesesine bereket. Bununla yumurtalı, biberli bir omlet yapayım ama tabii ki benim sıpalar yemez. Birazdan ayırayım onlara. Berat yer de Gamze yemez. Tamam annem dur açalım. Birazdan ayırayım. Ben de kıyayım bunu. Güzelce dilimledim. Peynir de dilimledim. Pırasaya az kattım. Şey yapmayı düşünüyorum. Börek yaptım deyip yutturmayı düşünüyorum. Bakalım yutar inşallah. Şunu iyice güzelce bir çırpalım. Pof pof yapalım. Pof pof pişirelim. Ondan sonra karabiberle tuz katacağım sadece. Bakalım yutturmayı düşünüyorum ama yutar inşallah. Çayı demledim. Şunu da yapayım. Acıktı bunlar iyice. Yapalım. Ondan sonra buzdolabı diyorum ya. Yatak odasını temizlemeye geçeceğim. Bugün hazır çocuk da okula gitmezken. Bir de markete de gitmem lazım. Çünkü misafir gelecek ya. Şöyle bir ağlayan kek tarzı bir şey yapmayı düşünüyorum. Bakalım yapabilirsem. Şimdi az biraz da mısır unu ekleyeceğim. Diyeteyken bir şey olmaz da. Çok değil zaten, şu kadarcık bir şey ekleyeceğim. Şöyle börek tarzı olsun da yesin. Spa. Şöyle iyice karıştıralım. Karabiberini atmadım, tuzunu attım. Ha bir de dereotu attım. Dereotunu dolaba kıymış koymuştum ya. Vallahi iyi oluyor. Hep her zaman alamıyorsun. Çünkü şöyle her zaman alamıyorsun. Bize öyle dereotu mereotu olan marketler uzak. Her zaman çocuklarla da o marketlere gidemiyorsun. Eşin olduğun gidebiliyorsun. Derin dondurucu al at. Ondan sonra misafirin mi gelecek? Arpa şehriyeli de güzel olur. Arpa şehriyeli de güzel olur. Hepsinde güzel olur. Ben bir de dereotlu poğaça yapmayı da seviyorum mayasız. O yüzden vallahi iyi oluyor. Gittiğimde hatta 2 tane 3 tane daha alıp atayım derim dondurucuya. Tadı da bozulmuyor, aynı oluyor. 9.30'u geçti. Aslında ben normalde 10-11 gibi kahvaltı yapmam lazım. Neyse bu hafta bugünlük böyle olsun. Sonra çocuklara yediririm olmazsa. Berat uyuduktan sonra yaparım kendi kahvaltımı. Şöyle az bir tereyağı koydum. Ondan sonra bunu tereyağı erisin, dökeyim. İyice pop pop kabartayım.
Bunun kapağı yok da şunu kapatıvereyim. Şöyle balon gibi olsun. Altını da kısalım. Ben yumurtayı yani kahvaltı hazırlasa da bu da pof pof olsun bakayım. Döndürdüm. Altında da kaldı. Güzel kabardı. Vallahi ben sabah oğlum sabah yeşil çay içiyorum. Aman, normal çay içiyorum. Sonra gün içinde de yeşil çay içiyorum 2-3 kupa. Size bugün gün içinde yediklerimi içtiklerimi de göstereceğim. Bir de pırasa yemeği yapmayı düşünüyorum akşama, bakalım. Şöyle bir tabak hazırladım kendime. İçinde peynir olduğu için çok az peynir koydum. Ben domates sevmiyorum yumurtanın yanında, kokuyor bana. O yüzden şöyle güzel bir tabak hazırlamış oldum. Çocuklara şimdi ayrı bir yapayım. Bize afiyet olsun. Hepinize selamlar. Benim bayağı olduğu için selam veriyorum. Saat 1'i çeyrek geçiyor. Gamze'yi bıraktım geldim. Öğretmen izinli değilmiş. Tekrar mesaj attılar. Ne kadar saçmalık anlamıyorum. Ondan sonra keki yapmıştım giderken. Kekim çıkmış. Şuralar şekerlediğim için böyle görünüyor. Şimdi buna sütle ıslatıp puding dökeceğim üstüne. Ondan sonra süsleyeceğim. <laughs> Pratik şöyle güzel bir tatlı yapmış olduk misafire. Ay çok yoruldum. Hızlı geldim. Markete uğradım hemen. Şunu bir sütle ıslatayım. Pudingi döktükten sonra gösteririm size. Pudingi döktüm. Şimdi bunu bir süsleyeyim. Ondan sonra hemen pırasa yemeği yapacağım. Ondan sonra bu da pek süslenecek gibi değil. Belli değil ki. Neyse sıkalım yine de. Beyaz kalmamış. Şöyle güzelce sıkalım. Hindistan cevizleri süsleriz olmazsa. Hı. Tamam, bu dursun. Ben de şimdi hemen pırasa yemeği yapacağım. Gamze alıp gelesiye kadar o da pişsin. Çünkü Gamze acıkır. Makarna da pişirmem lazım. Onları bir halledeyim. Böyle süsledim. Bunu dolaba kaldırayım. Şey olsun. Ben de bir pırasa yemeğini yapayım. O olurken de bir kahve içeyim beraber. Yani onu yaparken acelem var çünkü hızlı olmam lazım. Ay, daha evi temizleyeceğim, evi toplayacağım. O yüzden hemen hızlı olmam lazım. Salçayı kavuruyorum. Burada da pirinçlerimi yıkadım çok güzel. Ayıkladım. Pirinci de pirinçlerimi yıkadım diyorum ya. Pirinçle birlikte pırasayı yıkadım güzelce, ayıkladım. Şimdi bu kavrulsun. Buraya makarna suyu koydum. Bu arada ben aşırı acıktım. Bu benim ara öğünüm. Suyuma da devam ediyorum. Soğuk kahveyle, ballı kahveyle şeker yapmadım. İçiyorum. Ara öğünümü de yapayım ayakta. Çünkü bugün böyle olsun. Bir geleceğiz de bir gelmeyeceğiz de ben de oyalandım açıkçası. Ağır ağır iş yapayım dedim. Sonra bir yandan Dersler devam edilecek falan deyince hemen ana topar gittik. O yüzden bugün böyle olsun bakalım. Evet, size odayı değiştireceğim demiştim ya. Şöyle değiştirdim. Şu sandığı koydum. Yanına koysaydım da olurdu da sildim süpürdüm. Öyle koyayım, biraz deneyeyim bakayım. Sorun olmasa değiştirdim. Şu paspası ben örmüştüm. Hala örüyorum gerçi de. Yani bayağıdır yapmıyorum. Güzel oldu buraya. Biraz küçük oldu ama olsun. Güzel oldu ya. Burayı temizledim. Makarnayı koyduydum. O pişsin. Bulaşıklar var, onları yıkayayım. Öyle bakayım, burayı iyi oldu. Öbür taraflara geçeyim ben. Okuldan getirdim. O makarna yemek istedi. Ona bir de kavun kestim. Yoğurt koydum. Yesin. O yerken ben de evleri temizleyeyim, bir süpüreyim. Teyzesinden gelen kargo. Şunların güzelliğine bakar mısınız? <laughs> Teyzesinin kesesine bereket. Allah kese dibi göstermesin inşallah. Böyle bu da tamamlanmış oldu. Şöyle ıslak mendiline koyayım. Hep dursun. Önlüğü var.
Anne hemen oraya kal.
Sofra açma. Önlüğü diyorum, sofra altısı.
Şunu da kal.
O da dursun. Tamam annem. Bu haftaya başlayacağı için bugün bunları kaldıracağım. Sadece kalemlikle hurç yaptım. O kıyafeti götürmeyi unutmuşum. Yedek kıyafet de istedilerdi. Onun ikisini götüreceğim. Bunlar kalacak artık haftaya. Şurada iplik var, onu kopartayım. Şurada da var.
Anne şunu verir misin?
Haftaya artık başlayacağı için beslenmeyi bunu kaldırıp haftaya başlatacağız beslenmesini. Bütün gün yeşil çay içemediğim için şimdi o bir aralık var.
Ata, ata,
Tur abinin gelme aralığı. Bir yarım saat, bir saat hakkımız var.
ata, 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 anne, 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 ata, anne, anne.
O hakta ben bir yeşil çay içeyim. Normalde 3 kupa içmem lazım ama bugün içemedim. Efendim. Şimdi bunu bir içerim. Annem dur annem. Şimdi bunu bir içerim. Sonra Tur abi geldikten sonra misafir var. Misafir de gittikten sonra da bir içerim. Artık bugün 2 günlük olur. 2 kere olur. Öyle bunu içeyim. Ondan sonra yemekleri yeriz. Burası da yemeğim burada. Biraz tuz atmam lazım. Güzel kokuyor. Makarnam da burada. Çocuklar biraz yedim. Öyle. Başka da bir şey yok. Evi temizledim ama bakın çekmeceyi kim karıştırdı? Bu çekmecem hep böyle. Düzenli değil hiçbir şekilde. Yapacak bir şey yok. Ulaşıyor, bağlıyorum, çözüyor. Her yol denedim, bunu açtı. Böyle dağıtıyor, topluyoruz. Olsun, ne yapalım, bu sene de böyle dağınık olsun. Yapacak bir şey yok. Evet, yemekler yendi.
Çayı koydum. Misafirim var demiştim. Misafire şöyle şeyler çıkardım. Şimdi hazırlayacağım. Pastayı da şey yapayım. Ben yemeyeceğim için 3 çatal koyayım. Çocuklar Gamze de yer gerçi. 4 koyayım. Öyle çay bardaklarını falan hazırlayayım. Misafirlerim gelsin gitsin. Şöyle hazırlık yapayım. Öyle bakalım.